Hücum ediyorlar ve alıyorlar. Kalenin hükümdarı da diğer Müslüman olmuş ulemayla falan konuşurken ulema diyor ki İslamiyet'te bu yok. Önce bu gelen ordunun, halifenin ordusunun size sulh teklif etmesi lazım. İslamiyet'i tebliğ etmesi lazım. Siz kabul ettiğiniz zaman mesele kalmaz, işgal edemez.
Evet.
Yok siz hayır biz istemiyoruz, biz Müslüman olmuyoruz, biz şamanizmde şey diyecek. O zaman işte harp etme selahiyeti doğar. Böyle bir şey yapmadılar diyor. Doğrudan doğruya hücum ettiler. Bunu öğrenen kale hükümdarı, Türk tarihinde, bizim tarihlerde isim, cisim, tarih hepsi var.
Evet.
Halifeye mektup yazıyor, adam gönderiyor. Senin ordun diyor. Bize İslamiyet'i tebliğ etmeden barış teklifi, İslam barış demek.
Evet.
Barış teklifi doğrudan doğruya kalemize hücum etti ve zapt etti. Şimdi kale onların işgali altında diyor. Biz de kaçtık filanca yerdeyiz. Adalet istiyorum diyor. Halife bunu alır almaz bu kadar bir şaheser, filmlik bir şey. Doğru o ordunun, kendi ordusunun komutanı diyor boşalt. Bırak kaleyi, getir gelsinler, ondan sonra teklif yap. Barış içinde Müslüman olacak mısınız? Barış şeyi imzalayacak mısınız? Ya imzalarsa bırak adam idare etsin. Eğer reddederlerse harp istiyoruz, o zaman edersin. Ve boşalıyor Remzi Beyciğim.
Evet.
Harple zorla alınan bir kaleyi Bağdat'tan gelen bir mektupla, emirle o komutan, bir Arap komutanı ya da Farslı bir komutan terk ediyor. Şey dönüyor, eski kale komut şeyi, hükümdarı. Fakat bu adaleti görünce onlar daha teklif etmeden Müslüman olduğunu söylüyor.
Evet.
Bunlar örnekler yazılı. Şimdi Engizisyon'da öyle oldu. Balkanlarda 500 sene kaldık aziz kardeşim.
Nasıl kaldık değil mi hocam?
Nasıl ki? Ve hepsi dillerini konuşurlar. Dinlerini şey ederler. Kiliselerine dokunulmamıştır. İşte İsviçre'deki fanatik adamlar, bilmiyorum görünüyor gösteriliyor mu işte ya da böyle mi tutacağım bilemiyorum.
Evet. Kameraya tutacağız.
Bu İsviçre'de duvarlara yazılan afiş.
Evet.
Bunu buralarda da kullanan yanlış insanlar varmış. Şurada da eğer şurayı yapabilirseniz caminin üzerine bir silme işareti.
Evet, görüyorlar. Görüyorlar. Şu anda ekranda hocam.
Medeni Avrupa'nın medeni ülkesi İsviçre.
Medeniyet bu mu hocam?
Bu mu, böyle şey olur mu?
Biz hiç Taksim'de, Türkiye'de kiliseleri görmedik.
Ben son kitabımda şimdi yakında çıkacak bunu anlattım.
Evet.
Her tarafta kilise var efendim. Geçen hafta
Aslında sorun hocam bunun oylanması sorunu. Ya böyle bir oylattırma sorunu var yani.
oylattırmaması lazım.
Böyle bir şey oylattırılmaması gerekiyor.
Temel olmaz ya, temel hukuk teorisinde çok güzel bir nokta.
Teoriye ters çünkü.
Evet, teori reddediyor bunu.
Temel insan haklarına ters yani. Çünkü siz inanç özgürlüğü ilk 10 maddeden birini almışsınız.
Tabii. Oylattıramazsın efendim. İlk olmaz, ne güzel buyurdunuz efendim.
İnsan inanç özgürlüğünü oylatamazsınız. Evet.
Yani bir adamın bu adamlar, bu kavim çalışsın mı çalışmasın, ekmek yesin mi yemesin mi?
Evet, aynı şey.
Bunu oylatamazsın.
En temel haklarından, evet.
Evet, İsviçre gibi medeni olarak söylenen bir ülkede işte levha burada.
Hocam Almanya'ya gelirsek bir ara Göçmenler Komisyonu diye bir komisyon vardı. Orada da görev yapmışsınız. Ben özgeçmişini de okudum hocam. Avrupalı işçi göç...
Okutu, yazdım, iştirak edip Türkiye'yi temsil ettim. Avrupa İşçiler Komisyonu'nda Türkiye'yi ben temsil ediyorum.
Evet, Türkiye Avrupa İşçiler Komisyonu'nda, Göçmen İşçiler Komisyonu'nda Türkiye'yi temsil ettiniz.
Göçmen İşçi, Göçmen İşçiler Komisyonu efendim. Evet.
Pekala hocam. Şimdi ben buradaki insanların avukatı olarak konuşuyorum, soracağım. Sizce Avrupalı göçmenler, Avrupalı Türkler Türkiye'den nasıl görülüyor? Yani Türkiye bunların niye farkına varamadı? 50 yıldır niye sahip çıkamadı diye sorayım. Çünkü burada geldiğinizde görüyorsunuz buradaki insanlarımızın kendi tırnaklarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sizi getiren Haluk Beylerin yaptığı çalışmaları da gördünüz burada. Acaba Türkiye buraya ilgisiz mi kaldı? Neden ilgisiz kaldı? İşte AK Parti gereken ilgiyi gösteriyor mu? Nedir? Nasıl görüyorsunuz hocam?
Efendim burada biraz iğneyi kendimize batıralım.
Açık konuşacaksak biraz. Evet.
Malum Türkçe tabir, çuvaldızı başkasına batırmadan iğneyi kendimize batıralım. Tabiatıyla Türkiye tarafında bazı yanlışlıklar var, söyleyeceğim.
Evet.
Ama yanlışlığın dikkate almamız lazım gelen husus Avrupa'daki göçmen işçilerimizin kendileridir.
Evet.
Onlarda da bir yanlışlık oldu. Nedir o yanlışlık? Çünkü Almanya'da var, sadece Almanya'da yok, Fransa'da var, Belçika'da var filan. Biz buraya çok gelmiş gitmişizdir. Burada iki türlü yanlışlık doğdu. Birisi bizatihi işçilerimiz kendili ayakları üzerinde durmak için gerekli ve etkili teşkilatlanmayı yapamadı. Daha siyasi parti yeni kuruluyor Remzi Beyciğim. Yani buradaki Türk varlığı aşağı yukarı yani 2,5-3 milyonu buluyor. Faruk Şen bir zamanlar bize de gönderirdi şeyler, rakamları falan.
Yani şu anda konuşulanı söylüyorum hocam. Resmi rakamlar 2 milyon 900 ama 3,5 milyon civarında Alman vatandaşlarıyla beraber.
Tamam. 3,5 milyon. Ama ilk 10 senede de en aşağı 1 milyon vardı diyelim.
Sadece Almanya'da. Evet.
Yani rakamlar, bugünkü rakamlar bırakalım, geriye doğru gidelim. 10 senede 1 milyona. 1 milyonluk bir kitle.
1 milyon yok, 3, 2,5'tu o zaman da. Yok, çok yüksek bir kitleydi.
2,5 diye. Tamam yani tamam 2 milyon üzerinde.
80'den bu yana 2 milyon üzerinde hocam.
2 milyonluk devlet var. Yani Lübnan'dı, bilmem Gürcistan'dı, Kıbrıs'tı. Kıbrıs 2 milyondan da az.
Evet.
Hele Güney Kıbrıs'ta Letonya'ydı, İtalya'ydı.
Letonya, Litvanya, evet.
Yani küçük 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 nüfuslarla devletler var. Bu gelen işçimiz 2,5 milyon buyurdunuz, 2 milyon diyelim. Neden tam bir kendi kendine ayağın üzerinde durmak için teşkilatlanmadı?
O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? En büyük sorunun biri bizim buraya gelen insanımız teşkilatlanamadı.
Tabii daha yeni parti kuruluyor. Şubat ayında kurulmuş.
Evet. 2 demiştiniz.
İkincisi Birçok yetişkin Türk de kendi işlerine baktı. Burada bir müddet sonra üniversite bitiren Türk gençleri vardı. Bunları ben takip ettim. Bu gibi gelmişti. Onlar da kendi kazançları, işleri falanlara sizin gibi olup da kamu işleri gören, kamuya açılık, bu iş münevver işidir, aydın işidir. Siz bir işçiden zavallı 8 saat çalışıyor fabrikada. Gidip bir de böyle güzel sosyal işler, kültürel işler yapmasını bekleyemezsiniz.
O zaman şöyle tercüme edeyim. Bizden okuyanlar toplumdan uzaklaştılar.
Uzaklaştı kendi işlerindeki Jön Türkler, beyaz Türkler oldular.
Tamam. Jön Türkler oldular yani. Beyaz Türkler oldular. Evet.
Türkiye'nin şeyine gelince, ilgi atara gelince konjonktürel oldu.
Türkiye'nin hatalarına.
Bazı dönemlerde gerçekten bu iş ciddi olarak el atıldı. Ama o ciddi dediğimiz mevzular, efendim gümrükten ne kadar mal getirebilirim? Sigortalı, yani maddi şeyler, bunların içinden gelen bir kardeşimiz, 3 ciltli kitabımız var bizim enstitünün, Avrupa'daki işçilerin problemleri ve hal çareleri diye bir ekip olarak geldik hocalar, neşrettik bizim fakülte.
Evet. Biliyorum.
Şimdi bakıyorsun, haksız demiyorum, zaten buraya para kazanmaya gelmiş. Çocuğunu okutmuyor, bir evde haminle bakıyor, karısı çalışıyor, kendisi çalışıyor.
Evet.
Aldığı parayı ne kadar biriktirirse o kadar şey. Problemin nedir diyorsun. Türkiye'ye falanca malı götüremiyorum. Arabamın gümrük istiyorlar. Sigortam.
Yani gelecek istemediler. Hep somut istediler.
Hayır efendim, işi, gücü bir kimse aydınlatıyorsun, onu da anlamıyor. Yani çok açık konuşuyorum. Kardeşim, senin en büyük varlığı buradaki çocuğun. Yani sen yarın kocayınca, bu çocuk delikanlı olunca, vasıfsız, mesleksiz, kültürsüz bir evlada sahip olmayı nasıl düşünüyorsun? Niçin okutmuyorsun? Niçin çaba sarf etmiyorsun?
Ama hocam onlar da şunu demiyor muydu size?
Ne diyor?
Sizin dediğinizi bize buraya gelen insanlar söylemedi. Bizim işte başkonsoloslarımız da şunlar bunlar. Bizi yani burada bize devlet bizi burada yalnız bıraktı diyen bir kesim var.
Efendim, karşınızdakinin Nevzat Yalcintas olduğunu, benim de karşımdaki Remzi Bey olduğunu ben göremiyor muyum? Bunlar yani her gün kalın kulağına söyleyecek bir insan, hele Türk milleti için söz şudur, bakınız.
Evet.
Biz Anadolu'da şeyde babalar, analar der ki soğan ekmek yerim çocuğumu okutur. Bu tabir yok mudur efendim?
Evet.
Biz de Anadolu'da, biz de bu milletin içindeyiz. Anamız babamız hepimiz fedakarlık yapar, gönderir. Evlat, öyle okuduk, öyle, kültürümüz öyle Remzi Beyciğim.
Öyle okuduk diyoruz. Evet. Evet. Ya bunun için diyorsunuz bir devlete gerek.
Bu büyük, devlete falan gerek yok.
Evet.
Yani ben açıklık bir şey. Türkiye'de olsa vermiyor mu, devam ettirmiyor mu, gitmiyor mu efendim veli toplantılarına falan. Yani bunun bir izahı yoktur. Ama devletimizde de var.
Yani devletimiz de bir süre hep döviz hesabı yapmıştır.
Gelen parayı.
Gelen parayı, istatistikler bunu gösteriyor. Her sene ne kadar para geldi döviz.
Evet.
Bunun ne kadar...
Hatta Erbakan hükümetinde biliyorsunuz o zaman o hani yurt dışına bir yasa çıkartıldı para getirin diye şöyle.
<laughs>
Evet.
Evet, evet, evet.
Hep para hesabıydı.
Hep bunlar para hesaplarıydı. Bu da yanlıştır. O da devlet tarafından. Sonra o hesaplar azaldı. Çünkü burada yerleşmeye başladı. Ev satın aldılar. Falan yani buranın şeyini almak. Vatandaşlığı bunu biz teşvik ettik. Hatta ben bu yüzden Dışişleri Bakanlığı mensuplarıyla münakaşalara girdim yüksek planlamada. Vatandaşlık hakkını almaları için mücadele eden bir hocanızım, kardeşinizim. Sosyal Planlama Daire Başkanıyım. İktisadi Planlama'da bana bağlı. Zaten 3 daire, ikisini ayrıca ben idare ediyorum.
Evet.
Koordinasyon Dairesi'nde bir mühendis kardeşimiz idare ediyor.
Yani en büyük su...
Ekrem Ceyhun, buralara ekipler halinde geldik biz. Anlattık bunları. Buralarla görüştük. Bunlar bilinen edilen şeylerdi. Devletin Merkez Bankası, ekonomiyle ilgili şeyler. Hocam sonra isteklerdir. Paralar azalıyor mu? Orada belki Ziraat Bankası şubesini açsak, bilmem tavale. Bununla uğraştılar.
Evet.
Bunların bir insan oldu. Bakın okul meselesi daha yeni.
Hep para gözüyle bakıldı. Evet.
Hep para. Okul meselesi de hakkını verelim geldi. Başbakanımız efendim Erdoğan niye okul açılmıyor dedi. Niye izin vermiyorsunuz dedi. Merkel ve önce onlar bir vermeyiz falan gibi şey ettiler.
Sonra veririz dediler.
Evet, çünkü üniversite açılıyor, Alman Üniversitesi. Hem de benim bulunduğum yerde arazi tespit ettiler.
Evet. Beykoz'da.
Çatalca'da, şimdi Beykoz'a gittiler. Alman Üniversitesi açılması şey gündeme gelince lisanı yumuşattılar. Niçin Türk Lisesi olması? Türkçeyi biz uluslararası dil haline getirmek için çırpınıyoruz. Gayret Yunus Emre Kültür Merkezi.
73'ten beri hocam Yunan okulları var burada.
İşte var.
Yani keşke başbakana bu bilgi de verilseydi, ilave onu da söyleseydi.
Demek ki verilmemiş.
Verilmedi danışmanlık çünkü bu eyalette sadece 13 tane Yunan okulu var.
Verilmemiş efendim. Ha, 13 lira.
Yunanistan'ın müfredatına göre eğitim veriyor.
Ha işte.
Yunanca veriyor her şeyle.
Evet.
Ki bizim sayımızla onların sayısına baktığınızda 20'de 1 hocam, onu da söyleyelim.
Ne kadar çok teşekkür ediyorum bu bilgiyi. Hem emin olun sizden öğreniyorum Yunanlı mukayesesi, hem de seyirci öğreniyor şimdi.
Tabii yani bu evet seyirci de öğreniyor.
Seyirci öğreniyor.
Hocam kısa bir reklam arasından sonra devam edeceğiz. Buraya geliş sebebinize de işte şu anda yarınki seçimler, burada ne yapacağız göçmenler? Biraz da buradaki bizim dediğiniz en büyük sorun. Gerçekten hocam sorunları çok tam bir ders ver edasıyla sıraladı. Dedi ki bizde en büyük iki sorun var buradaki bizden kaynaklanan. Örgütlenememesi buradaki insanların sivil toplum halinde gerçekten ülkenin çoğulcu yapısına uygun şekilde dernekleşememesi, biraz suni derneklerin olması sonrası. İkincisi de buradan bize elit okuyan insanların çıkması ama çıkanların toplumdan uzak durmaları. Toplumdan uzak yani kendini kamuya mal etmemeleri, kamu içinde olmamaları.
Türkiye devletine baktığımızda dedi ki Türkiye devleti hep döviz hesapladı. Sayıyla gördü bu insanları. Dertlerine gerçek eğilmedi dedi. Gerçekten çok somut. Kısa bir reklam arası sonra devam edeceğiz.